Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Yani gücümüz, takatimiz, kuvvetimizin fevkinde yükler bize yükleme. Bizi ağır imtihanlarla sınama Allah'ım. Belki dayanamayız, belki kaldıramayız. Mus'ab'ın yaptığını yapamayız ya Rabbi. Ölüm üzerimize yağarken İbn-i Kami'e bir koluna vurmuş, sağ kolu kopmuş. O an dağılıyor Müslümanlar. İbn-i Kami'e bağırıyor, diyor ki Muhammed'i öldürdüm. Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh kolunun acısını unutmuş. O da şu ayeti okuyor. وَمَا مُحَمَّدٌ اِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ. Uhud'da dağılan Müslümanlara kolunun acısını unuttuğu halde diyor ki ey Müslümanlar, bu dava Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın hayatı üzerine bina edilmedi, iptina etmedi. Bu dava Allah'ın davasıdır. Peygamber Aleyhisselatu Vesselam beşerdir. Peygamber Aleyhisselam ölebilir. Peygamber Aleyhisselam öldü diye Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın davasını bırakacak mısınız? Ey müminler, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı, onun bayrağını, onun sancağını, onun yolunu bırakıp nereye gidiyorsunuz? Ey Ebu Bekirler, Ömerler, Osmanlar, Aliler radıyallahu anhum diyen bir Mus'ab var. Belki onun yaptığını yapamayız. Kolumuzun acısıyla bu ayeti okumayı unutabiliriz. Onun için deyin ki Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ya Rabbi, takatimiz üzerinde yükleri bize yükleme. Kaldıramayız. Gücümüz ne kadar malikse o kadarla bizi sına Allah'ım.